Siliyor.
Ya oğlum harita bozuk harita maymun.
Face to face güzeldi. Face to face güzeldi ama önceki şey değildi. Face to face'in de ne bileyim yolu çok kötüydü.
Oğlum zor olacak ki.
Ay,
Davet ettim sizi, davet ettim sizi.
Hadi hazır verin kardeşim.
Oğlum bunlar nasıl arabalar lan? Düzgün araba yok.
Abi ben görünüşü güzel bir tane aldım.
Ben de. Hadi hazır verin kardeşim.
Ya seçmeyin benim ya arabalarımı. Kendime 1000 dolar bastım.
Değil mi? Değil mi?
Esme yayını mırra mırra esme yayını.
Sen hangi takımlısın Muhammed?
Galatasaray.
Aferin adam ol.
Esme yayını. Bak. Evet abim diyor onu.
Abin kesin Fenerbahçeli.
Galatasaray.
Benim araba, bu arabayı biliyorum. Bunu GTA'da da çok kullandım. Hızlı ama çok yanmıyor.
Bak.
Bu ne? Face to face mi?
He.
Bak işte ha.
Ya Muhammed, sen onu var ya kel kafana.
<laughs> Suç bende mi şimdi? Eşek ya.
Abi bu çok uzun ya.
Değil mi Muhammed?
Furkan'cığım sağ ol beni gönderdiğin için. Ya şunlara bir tane koyak da aşağı düşsün ya.
İmkanı yok, beni tırla düşüremezsiniz.
Aa, tam tır oldu lan o kısımda.
Haydi abi bir hızlanma alacaksın ya.
<laughs>
Ya da yaşanamayacak. Yaşanamadı.
Abi çok yavaş gidiyor ya bu.
Ya bu ne upuzun bir şey.
Benimki mi?
Terbiyesiz ahlaksız ya.
Muhammed şunun ağzına bir şey sür.
<laughs> Ben onu kire sürdüm.
Tövbe.
<coughs> Uzun bir şey sürdüm onun ağzına ben Muhammed'in.
Acı biber sür.
Ben çok güzel süreceğim, sen merak etme. Senin ilacın bende olur.
Çok beğendim.
Muhammed bu sen misin ya? Bana abi koydu. Ha şimdi Muhammed tüm düzeni bozdu biliyor musun? Artık birbirimizle denk geleceğiz. Daha demin gelmiyordu.
Abi sizi bir yakalayamıyorum ki.
Aha. Onur'u yakalaman lazım Furkan.
O bizi yakalayacak.
Buraya yakalayamam.
Arkamdan hız alacak. Bir yakalarsa zehir eder oyunu bize.
Hayır.
Ben sana söyleyeyim.
<laughs>
Karşıma çıkanlara yazık olacak birazdan.
Aynen öyle bence de. Şöyle beklersin.
Oha!
Ya Furkan'a nasıl vuramadın ya? Malsın ha.
Vurdu vurdu bana da vurdu, ben düz düştüm.
Ay ay Onur ya.
Bu değil de
Ne kadar komik bir insansın.
Ya Muhammed sus, o burnunu var ya kırarım.
bununla uçuramam seni.
<laughs>
Geçeceğim şaka atacağım da uçamam.
Abi sıkamazsın. Aa.
Keşke düşseydi ya. Ne gülerdim var ya.
Vuramam ki bunu.
Aa.
Aynı araba olunca mı?
Abi dön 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 geri dön.
Ha, birkaç saniyesi var. Oğlum ben nitroya basmayayım ki.
Buradalar.
Gel şimdi Muhammed gel.
Aha abi öldük öldük. Sola dön sola dön sola dön. Ay.
<laughs> Muhammed öbür haritaya uçtum Muhammed.
Geliyorum.
Abi sağa sola geri dön dön. Hayır.
Lan bakkala gönderdim ben de ya.
Nerede Furkan geliyor ya.
<laughs> Bana vurmak için o kadar hızlı geldi bir de.
Hadi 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 babam hadi. Öyle Muhammed geliyor mu?
Oğlum bu ne?
Acele.
Murat 131 verdi.
Hızlanmaya geliyorum ya.
Bak bizi kullanacağım.
Gazı bitiyor, sesi kesiliyor böyle arabanın.
Şöyle bir
Boğuluyor.
Baba baba baba.
Abi şimdi sen onları düşürebilirsin ha.
Ya, şimdi
Abi bu ne ya? Bu roketli araba geldi. İlk defa kullanıyorum.
gelelim kuru fasulyenin faydalarına.
Onur kaç. Dur dur dur.
<laughs>
Ama sana arkadan bir vuracağım Muhammed, tamam mı? Bak çok olsun. Yakalarsan.
Basma nitroya, dur ki yavrum şunu düşüreyim. Hadi Allah seni kahretmesin. Aa Hacı Murat en sevdiğim.
Ya aptal mısın sen çocuk ya? Zihinsel problemlerin mi var yani?
Oğlum ben mükemmel miyim lan?
Vurma bana.
Oğlum 3 kişi mi oynuyor bunu ki?
He.
Ha, o zaman o ikisi arkada.
İkisi de abinin arkadaşı.
Kızım alma. Muhammed çık önümden.
Abi bak bunu da düşürebilirsin.
Valla.
Muhammed çık önümden.
He. Ama hızlı gitmen <laughs> lazım.
Ama onlar geldi Muhammed.
Çok iyisin.
Hızlı gitmen lazım.
<laughs> Abi F atsam daha hızlı giderdim ya.
Ben ne aldım?
Eşek oyun ya.
Yok. Aa tur almışlar.
Arkadaki mi sensin Onur?
He.
Harbi F atsaymışsın daha hızlı gider. Oğlum bu tır çok yavaş.
Playlist çok uzunmuş sadece. Yoksa
Abi,
Bununla bir uçururum seni.
güzel bu arada. Ne o, ne arabası?
Aa geldi geldi.
La ambulans ne ya?
Baba kaçar.
Kaşar mı?
Para verdi de. Gitmiyor ki. Vallahi aa biri birini yedi.
Ya nasıl ettin? Hızımı aldın ha.
Biri birini yedi vallahi. Biz hala üçüncüyüz. Hiç düşmeden ilerledik lan sadece üçüncüyüz lan. La oğlum nereye gidin la? La oğlum la.
Ha Efe bas daha hızlı gideriz abi.
Vallahi birbirini vallahi birbirini yedi.
Ya nasıl bir şey olmuyor sana? Nasıl?
Benim araba alçak yani, altına giriyorum senin.
Biz aradan
Öyle araba mı olur ya?
Oğlum şu arabayı görünce Muhammed'in ayağı geliyor aklıma.
Pardon. Muhammed ne vuracak oğlum?
Ben oynamıyorum, abim oynuyor.
Ya nasıl bir şey olmuyor ya sana?
Franklin.
Ya nasıl bir şey olmuyor ya?
Franklin nerede Muhammed?
Renklim yok, benim karakterim.
Hızımı alma.
Tankla nasıl hızını alan? Maymun.
Neyse doğru.
<laughs> Tank sanki hızlanan bir şey.
Oğlum benim anlamadım biz nasıl hala üçüncüyüz Muhammed? Bana onu açıkla.
Abi onlarla aynı arabaya kaydı. Onların
Bunlar bizden önde arabada. Evet. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Hayır, nerede misin?
Muhammed tek olan burada bize olacak bak. Muhammed'im gülüm yapma.
<laughs> Furkan ona bir tane vur la. Oha.
Nereye gitti? Düz mü düştü?
Hı.
Bir tane daha vuram mı?
Samet düştü. Vur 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 vur.
Bir tane daha vuram mı?
ikinci olacak.
Furkan'ım yapma Furkan'ım.
O tankla kimse beni uçuracak ya. Ha ikiniz de tank mısınız? Çok iyisiniz.
<laughs> Onur Batur ki beraber geçecek kardeş.
<laughs>
<laughs>
Benim çok umurumda değil açıkçası. Arkadaş bana arkadan bir vurma.
Furkan şimdi yandın işte.
He şimdi yandım işte. Arkamda ister misin Muhammed?
He.
Muhammed onu düşürmezsen adam değilsin.
O iş bende. Lan düşüremedim. Hayır.
Bir şey deneyeceğim ama tehlike, risk aldım abi.
Onu yapamazsın, o yapacağını deneme bence.
Yetişemedim zaten. Sözde roket araç, <laughs> andaki araç benden hızlı gidiyor. Heh, verdim Murat 130 lira.
Eşeksin. Malsın yani ya. Başka bir şey değil.
Onur o sen miydin?
He.
Dedim uçmayan Muhammed kaç.
<laughs> Ay. Abi çıldıracağım. Ya senin. Abi ikiniz de bana aynısınız ya. Böyle bir şey yok ya.
İkiniz de sana oynuyor değil.
He.
Tekerine değdim zaten uçtun ha.
İyi oldu Muhammed, benimki niye?
Sen yedin zaten.
Kayıt asıl.
Konuşma lan diyecek şimdi.
Sen yedin zaten Onur.
Aynen öyle Muhammed.
Konuşamamışsın da.
Aynen öyle. Muhammed bana finish göründü, sen benimki niye? Hadi senin için birinci şahıs sürem hadi.
İzleyiciyi nasıl değiştiriyoruz? Dur bakayım. Burada.
Böyle.
Değiştirdim.
Hoppa.
Götünüz.
Muhammed bir gram zorlanmadım biliyor musun?
Yok abi yok. La oğlum Selebi ya.
Var ya bak Muhammed. Şeyimi koydum oynadı.
Aynen aynen. Hadi hadi.
<laughs> Muhammed heyecanlandı öyle deyince. Galiba en güçlü araç o uçuran araç var ya ön rampa.
Heh. Heh bak Muhammed.
Kanala abone olmayan herkesi götünü sikeyim. İyi günler.